Ve Cumhuriyet Halk Partisi Kula İlçe Başkanımız Sayın
Allah kabul etsin, hayırlı Ramazanlar olsun.
Manisa Büyükşehir Belediyesi ve Kula Belediyesi İşbirliği ile Kula ilçesinde Yunus Emre ve Tapduk Emre Türbesi'nde iftar özel programı düzenlendi. Kadir Gecesi dolayısıyla düzenlenen programa, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, Kula Belediye Başkanı Hizmet Dönmez, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcıları Ali Kılıç ve Ulaş Aydın, siyasi partilerin temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve binlerce vatandaş katıldı.
Bu muhteşem, bu büyük Kadir Gecesi'nde inşallah ettiğimiz duaların, yaptığımız ibadetlerin kabul edilmesini ve nice böyle büyük gecelerde seneye de inşallah burada olmayı Allah bizlere nasip etsin demek istiyorum. İyi ki varsınız Kulalı hemşerilerim. İyi ki varız, iyi ki bir bütünüz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Milletimizin ve bölgemizin huzuru, ümmetin onuru için mukaddesat uğruna mücadelemizi muzaffer eyle. Dahili ve harici düşmanlardan bizleri halas eyle Allah'ım. Ezilen, açlık, gıtlık ve sefalet çeken mazlumlara ve çaresizlere imdat eyle. Bizlerden yardımını esirgeme, esirgeme Allah'ım.